Önce sözümü kesmezseniz zaten yirmi dakikayla sınırladım konuşmamı. Tabii ki e, tartışırız, konuşuruz ama izin verirseniz devam edeyim konuşmamı.
Demekle buradan ayrılabilirsiniz. Hiçbir şekilde.
Nedim Gürsel
Öğrenciler ne olacak?
Bir dakika hanımefendi.
Psikoloji bölümünden yoklama alınan öğrenciler ne olacak? Ben Nedim Bey'e soruyorum. Bir aydın olduğunu iddia ediyor. Böyle bir şey olabilir mi? Madem bir fikir adamı, niçin onun fikirlerini ve kitabını zorla dinliyor burada arkadaşlar?
Hayır, zorla dinlemiyorum.
Psikoloji bölümü öğrencileri niçin yoklama almıyor?
Bakın yoklama alınıyor.
Yanlış bir anlaşılma var.
Bakın.
Benim kendi ders saatim olduğu
Yoklama alınıyor şu anda burada. Yoklama alınıyor.
Bir tane afiş hazırlanmış.
için
Bakın Danimarka'da Peygamber Efendimiz'e saygısızlık yapıldığı için bütün dünya Müslümanlar ayağa kalktı. Şu afiş, şu afiş, şu
Peki buna ne diyeceksin?
arkadaşlarım, arkadaşlarım sizi dinlemek istiyorum.
afiş ne demektir? Bize şunu takdir edin. Buna kim sebep oldu? Kim hazırlıyor bunu?
Üniversite öğrencisine yakışır bir şekilde konumuzu dinleyelim.
Biz demokratik hak kullanıyoruz. Demokratik hak kullanıyoruz.
Siz de bir şekilde konum getirsin bize.
Konum getirin.
Dinimize laf edenin dinini, inançlarımıza saygısızlık yapan inanmıyoruz, burada görmek istemiyoruz. Evet, aynen öyle. İnanmayabilirler ama saygısızlık yapmaya hakları yoktur. Arkadaşlar bakın şu anda hiç ne yapıyoruz? Sizin iddia ettiğiniz demokratik haklarımızı kullanarak tepkimizi koyuyoruz ortaya.
Ve bu gayet demokratik.
Ki bize...
Hangi edebiyat hakkıyla, hangi sanat anlayışıyla bizim Peygamberimiz Muhammed Mustafa ve bütün peygamberlerin atası olan Hazreti İbrahim için şu ufacık donsuz İbrahim biraz fazla ileriye gitti deme cesaretini nasıl gösterebiliyorsunuz?
Beni konuşturmayacaksanız siz de susun, siz de susun. Çünkü bütün bu sorulara ben cevap verdim.
Hangi hürriyete yaptığınız söyleşte?
Şimdi kulaktan dolma bir...
Hürriyet gazetesine yaptığınız söyleşte
Bir dakika ben de konuşacağım. Yeter, çok konuştun. Bir yetkim mi var?
Hürriyet gazetesini okuyun. Hürriyet gazetesini okuyun. Hürriyet. Yaptırırsın sen. Hepimizin validemiz dedi.
Arkadaşlar bir dakika.
Hocam sen Türkiye'yi unutmuşsun Fransa'da yaşamaktan.
Bir dakika.
Türk insanı annesine validesine hakaret ettiler. Burada biz kesinlikle taşkınlık yapma niyetinde değiliz. Bunu bir kez daha söylüyoruz. Biz Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni seven, üniversitemize gönülden bağlı öğrencileriz. Biz bu üniversitede
Müslüman Türk genci.